Kuzum ne olur Allah rızası için bulun kızımı.
Acılı anne işte bu sözlerle yalvarmıştı. Kuzumu ne olur bulun demişti. 7 yaşındaki Cumali'den acı haber geldi. Cumali Timi, Karataş ilçesine bağlı Bahçe Mahallesi'nde tarım işçiliği yapan Karanfil ve İbrahim Timi çiftinin iki çocuğundan biriydi. 7 yaşındaki çocuk annesi uyurken 12 Nisan tarihinde evden çıktı. Arkadaşlarıyla oynadıktan sonra ortalıktan kayboldu, bir daha da evine dönemedi. Kaybolduğu bölgeye yakın kanal çevresinde 162 personel ve 37 kara aracı arama çalışması yaptı. Polis arama çalışmalarının 6. gününde de jandarma ve AFAD'a bağlı sualtı arama kurtarma ekipleri de botlarla kanal içerisinde Cumali'yi aradı. Özellikle ailenin kaldığı çadırın yanındaki sulama kanalında yürütülen çalışmalara ağırlık verildi. Aileye acı haber geldi. Sualtı polis ekipleri küçük çocuğun cansız bedenini su kanalında buldu. Cumali'nin cansız bedeni otopsi için morga kaldırılırken acı haberi alan aile üyeleri sinir krizi geçirdi.